Merhaba arkadaşlar, Fire Gaming Diyar'dan ben Kuzey. Yanımda İrem var. Evet.
Merhaba.
Bugün BroForce adındaki oyunu oynuyoruz. Bölüm bölüm gelecek yine. Ben iki player'ım, değil mi?
Evet. Diğer bölüme geçtiğimizde durduracağız. Sonra bir daha başlatacağız.
Aynen. Aa, ondan sonra da unutmuşum. Neyse, hızlı olalım. Ya. Aa, ben mi değiştim? Bak şimdi ne yapacağım. Evet arkadaşlar, oyundan şimdi bahsedemeyeceğim. Belki bölümde belki bahsederim. Has.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet arkadaşlar. Ve bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.